Mert Bey beni çağırdı. Şehre zombiler saldıracakmış. Acaba ne zaman saldıracaklar? Bir sürü insan evlerine girmiş. Sokaklar sessiz. Oradaki de öyle ama. Dur Mert Bey'i arayayım. Hmm. Efendim? Mert Bey. Efendim? Zombiler ne zaman gelecek ve nerede? Odun fabrikasının oralarda gördüm. Nereden gördünüz? Helikopterle gördüm. Tamam. Hmm. Dikkatli olmalıyım. Dur, şu silahlar sanki yakınlaştırıyordu. Ondan bir tane gözetleme amaçlı alabilirim. Evet. Hiç canı kalmamış. Neredeyse kırılacak silah. Evet, bu yakından gösteriyor. Görünürde bir şey yok. Çok korkuyorum. O da ne? Yoksa onlar mı? Ah! Neye takıldım ben? Dur. Evet, zombiler. Beni gördüler mi acaba? Dur. Uzaktan uzaktan saldırmayı deneyeceğim. Sağırlar. Sadece görüyorlar galiba. Dur, çalılara saklanayım. Evet. He he, vurdum galiba.
İşte vurdum. Aha, böyle devam etsin. Artık kılıçla saldırabilirim. Saldırma vakti. Vaa! Nerede bunlar? Gel. Gelsene. Gel. Hadi. Gelemiyor musun? Gelsene. Bak. Gel. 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 Olamaz. Gel. Ah. Allah'tan zombi ısırığın tedavisi olmuştum. Bağışıklığım var. Ama bu virüse karşı değil. Henüz ısırmadılar. İlk önce beni dövmeye çalışıyorlar. Bayıltıp ısıracaklar. Gel ve ye. Netherite kılıçla baş edebilecek misin? Hadi. Orada biri mi vardı acaba? Orada biri mi var? Yardım edin. Biri var. Koş. Koş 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 koş. Heh. Biri mi var? Hey, ses ver lütfen. Neredesin? Beyefendi neredesiniz? Buradayım. He? Tamam, geliyorum. Yardım edin. Her yeri zombi bastı. Merak etmeyin, ben onları öldüreceğim. Siz burada bekleyin. Evet, onları öldüreceğim. Onları öldüreceğim. Onları öyle bir öldüreceğim ki bir daha gelemeyecekler. Diyecekler ki ruhları, ben cehenneme de gittim, hiç tavsiye etmem. İşte ben onları böyle öldüreceğim. Çünkü ben Türk askeriyim. Evet, şimdi gidebilirim.
Bakalım başka var mı? Gel buraya. Seni de geberteceğim. Al. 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 Hey, oradaki. Gelmiyor musun? Ezan da okunuyor ya. Şimdi bağırmayayım. Gel. İşte böyle. Şehri zombi baskından kurtardım. Evet. Arkadaşlar, videoya like atıp kanalıma abone olmayı unutmayın. Hepinize hoşça kalın. Güle güle diyorum.